Yetimlerimizin, talebelerimizin, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin sesi olduğumuz Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'da kardeşlerimizle beraberiz, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle beraberiz. Aşağı programındayız ve bereket sofrasındayız. Bugün soframızda rızıklanan kardeşlerimize Adem Şener Hoca Efendi adına yemek ikramında bulunduk. Ya Rabbel Alemin, yapılan hayır hürmetine, mazlumlarımızın, kardeşlerimizin yüzü suyu hürmetine, Adem hocamızın sağlığını, sıhhatini mahfuz eyle. Bu hayrı iki cihanda karşısına çıkar ya Rabbi. Onun ve ailesini her türlü kaza, bela, musibetlerden muhafaza eyle. Onların evlerinden, hanelerinden sağlığı, sıhhati, bereketi, huzuru, saadeti eksik etme ya Rabbi. Nimetini, rızkını bol verdiğin, geniş verdiğin kullarından eyle ya Rabbi kendilerini. Razı olduğun kullar ile karşılaştır kendilerini ve kalplerinden imanı, imanın nurunu eksik etme ya Rabbi. Şimdi kardeşlerimizle beraber
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Rabbim kardeşlerimizin güzel, coşkulu, yürekten aminleri hürmetine edilen duaları kabul eylesin.